Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla yine karşınızdayız. Yine sizler için olağanüstü mükemmel görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, HanKer çiftine özel çok güzel görüntüler getirdik ve sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in birbirinden muhteşem görüntüleri geliyor ve sizler için oldukça güzel paylaşımlar yapıyoruz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftine özel mükemmel görüntülerimiz olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Ve her zamanki gibi müthiş kareleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler için daha da güzel karelerimiz olacak ki hayran kalacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir